Yasaklanan oyunlar serimiz devam ediyor gibi. Daha önce Rockstar'ın Manhunt oyununa bakmıştık. Sonra Türkiye'de gündem olan Minecraft'ı konuşmuştuk. Aslında sıradaki oyun hemen tam olarak yasaklanan bir oyun değil. Ama onu ilginç kılan çok başka bir özelliği var. Bu oyun ana akım medyada ve siyaset tarafında tartışılan ilk oyunlardan biri olma özelliğini taşıyor. Oyunlar kötüdür, oyunlar şeytandır, oyunlar çocuklarımızı yakar geçer muhabbetlerini çıkaran ilk oyunlardan kendisi. Ve inanın oyun görünce diyeceksiniz ki bu mu lan? Evet bu. Ekranda gördüğünüz şey bir oyun. Adı da Night Trap. İnteraktif bir film oyunu gibi bir şey işte yani. Hani Heavy Rain'ler, Detroit'ler, Walking Dead'lerden önce bu varmış. Aha, Night Trap. Peki kendisi niçin böyle bir gündemde yer etmiş?
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Konuya geçmeden önce bu videomuza destek olan Razer'a teşekkürler. Razer marka olarak çokça bilinen bir marka. Fakat Razer'ın içerisinden oyun alabildiğiniz, hatta oyunlara dair eşyalar ve hatta Steam cüzdan kodu gibi şeyleri de alabildiğiniz Razer Gold isimli bir platform olduğunu biliyor muydunuz? Nedir bu Razer Gold? Aslında kendisi çok basit bir mantıkla çalışıyor. Site içerisinden girip Razer Gold alıyoruz. Aldığımız bu Razer Gold ile de ekranda görmüş olduğumuz böyle oyun, kod ve benzeri şeylere sahip oluyoruz. Peki neden alışverişimizi buradan yapalım? Öne çıkan noktası nedir derseniz Razer'ın buna cevabı basit. Birincisi, Razer Gold ile yaptığımız her alışverişten Razer Silver'da kazanıyoruz. Kazandığımız bu Razer Silver'ları da biriktirerek alışveriş yapabiliyoruz. Bu platformda harcadığımız 1 lira bile bir şekilde bize Razer Silver kazandırıyor. Bununla beraber bu platformda sık aralıklarla kampanyalar da düzenleniyor. Bu kampanyalar sayesinde almak istediğiniz şeyleri daha uygun fiyatlı olarak bulma şansınız da bu platformda var. Detaylara bakmak isteyenler için açıklama kısmında linki bırakıyorum. Gidip kurcalayabilirsiniz abi. Bölüm 1. Night Trap nedir? Nereden çıkmıştır? Hep beraber 80'li yılların ortasında bir gidelim. Video oyun kültürü yeni yeni popülerleşiyor. Arcade salonları oldukça canlı. Ancak evde oynanacak konsollarda da önemli bir atak başlamış. Artık video oyunları hem evde hem de sokakta oynanır hale gelmiş. Yeni yeni oyunlarla tanışılan dönemler, herkesler acayip heyecanlı, firmalar bir şekilde burada yer almak istiyorlar. Bunun için de çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışma yapan firmalardan bir tanesi de ürettiği oyuncaklarla popülerleşen Hasbro. Aslında oyuncak alanında uzman olan bu firma video oyun işine de el atmak istiyor ve bunun için Control Vision adlı bir konsol üzerinde çalışıyor. Yani aslında konsol diyorum ama konsol dediğim şey kabaca böyle eski VHS kasetleri var ya. İşte o kasetlerle çalışarak interaktif bir TV deneyimi sunmaya amaçlayan bir alet üzerinde çalışıyorlar yani. İşte bu konsol için oyun geliştirmek isteyen Hasbro ile oyun yapma işlerine meraklı olan Jim Riley'nin yolu bir yerde kesişiyor. Jim Riley de halihazırda interaktif işler üzerine çalışan bir insan. Hasbro kendisine gelip diyor ki Jim Riley, biz bir interaktif bir şey istiyoruz, sen yapar mısın? Jim Riley de diyor ki yaparım, interaktif severiz. Ve bunun üzerine kafasındaki oyun fikrini canlandırmaya başlıyor. Hasbro'dan da o dönem için oldukça güzel bir bütçe olan 1,5 milyon doları alıyor. Tüm bu sürecin sonunda da adını Night Trap olarak duyacağımız oyun çıkıyor. Araya bir dipnot sıkıştırayım, bilmeyenler olabilir. O dönemlerde bu tarz gerçek insanların oynadığı oyunlar popülerleşmeye başlamıştı. Night Trap de onun öncülerinden aslında. Çok enteresan, böyle bir dolu gerçek insanların oynadığı oyun çıkıyordu bir dönem. Bir furyaydı o. Çıktı bir dönem ve sonra azalarak bitti. Hani böyle görünce garip gelmiş olabilir. O dönemin modası olduğunu söylemek istedim. Aslında bu oyun gördüğünüz üzere abi oynaması oldukça basit bir interaktif film.
Birden fazla güvenlik kamerasıyla çekilen bir evin içinde kötülerle mücadele eden bir grup gençle birlikteyiz bu oyunda. Oyuncu olarak bizler tüm evi eş zamanlı şekilde izleyebiliyoruz. Kameralar arasında geçiş yaparak hangi odada ne olduğunu takip ediyoruz. İşin interaktif tarafı da şu, bu gençlerin başına bir şey geleceği zaman böyle tuzakları aktif hale getirerek kötüleri durduruyoruz. Eski korku filmleri arası iyi olanlar bilirler. Aslında Night Trap'ın bu teması 80'ler için çok alışıldık bir tema. 80'lerde çekilen birçok korku gerilim filmi bir yerde kapalı kalan ya da bir tatile giden gençlerin başlarına gelen korkunç şeyleri konu alırdı. Ve bu filmler hem sinemalarda hem televizyonlarda da yayınlanırdı yani. Night Trap de benzer kafada ilerleyen bir şey. Bir grup genç bir yerde kalıyor, kötüler geliyor dadanıyor falan, yani hep gördüğümüz temalar. O yüzden buraya kadar anlattığım kadarıyla Night Trap'in tartışma çıkaracak, olay yaratacak bir özelliği bulunmuyor değil mi? Aslında bu oyunun tartışma yaratan mevzusu çok saçma bir yerden patlak veriyor. Buradaki kilit konu oyundaki kötü adamlar. Dediğim gibi Jim Riley, yani oyun tasarlayan kişi kafasında Night Trap projesini geliştirirken evde mahsur kalan kişileri gerçekten tedirgin edecek bir düşman grubuna oyunda yer vermek istiyor. Peki kimlerden oluşacak bu hani tedirgin edecek düşman grubu? Tabii ki ninjalardan. Ninjalar hem yakın dövüşte bıçak kullanacaklar hem de uzaktan fırlatabilecekleri şuriken yıldızları falan olacak böyle. Kesici aletleri oldukça iyi kullanan ve gizlilik konusunda çok yetenekli olan kötüler olacaklar bunlar. Tam da Riley'nin istediği gibi. Fakat bu oyunu ürettikleri firma Hasbro ya, o yüzden de Hasbro'dan bir onay almaları lazım. Hasbro ile toplantı yapıyorlar. İşler Jim Riley'nin istediği gibi gitmiyor burada. Hasbro maalesef bu fikri beğenmiyor. Ninjaları da oldukça tehlikeli buluyor. Halihazırda Hasbro çocuklar için oyuncaklar üreten bir firma olduğu için sektöre bu şekilde girmek istemiyor. Çocuklara tekrar edilebilir bir şiddet unsuru göstermekten kaçınmak istiyorlar. Tekrar edilebilir şiddet unsuru. Ne demek abi tekrar edilebilir şiddet unsuru? Onu da paylaşalım. Oyunda görülen bir şeyin evde tekrar edilebilmesi durumu aslında. Çocuksunuz mesela, bıçak fırlatan ninja görüyorsunuz. Kendiniz de evde bıçak fırlatabilirsiniz diye düşünüyor Hasbro. Bu yüzden de oyun yapımcısına açık ve net bir kural koyuyorlar. Oyundaki hiçbir şiddet unsuru tekrar edilebilir olmayacak. Evde çocukların kendi imkanlarıyla yapabileceği bir şey olmaması gerek. Hasbro'nun bu itirazı üzerine Riley peki diyor. O zaman vampirleri kullansak. Sonuçta vampirler gerçek değiller yani. Çocuk ya da büyük herkes vampirleri bilir. Ve kimse evde kendi imkanlarıyla kan emmeye çalışmaz değil mi? Fakat Hasbro bu fikri de sevmiyor ve veto ediyor. Tamam vampir olsun diyorsan olsun ama ısırmayan bir vampir olmalı diyor Hasbro. Çünkü ısırmak da tekrar edilebilir bir şiddet eylemi Hasbro için. Ayrıca madem vampir olacak diyor Hasbro, bu vampirler hızlı olmayacaklar, zayıf görünecekler, yani düşmanların zararsız görünmesini istiyor firma. Tüm bu isteklerin ardından Riley o kadar çaresiz kalıyor ki bambaşka bir çözüme gidiyor. Oyuna Egur adlı yaratıklar koyuyor. Bu ismi garip olan canlılar bir vampir tarafından ısırılmış ama yeterince kanı olmadığı için vampire dönüşemeyip zayıf düşmüş yarı insan gibi bir şey aslında. Hani böyle olabildiğince tatlış, zararsız bir şeye doğru çevirmeye çalışıyorlar. Son noktada karar verilen düşmanlar gördüğünüz gibi böyle topallayarak yürüyen, kambur duran, yani hiç korkunç olmayan tipler. Üstelik dişlerini de kullanamayacaklar oyunda. Yani kan emme falan olmayacak. Fakat tüm bunlar olmadığı zaman da ortada bu kez tehdit edici bir unsur kalmıyor. Sonuç olarak bu düşmanların tehlike yaratabilmesi için zarar verecek bir silaha ihtiyaçları var. İşte bu zarar verecek silah olayı fırtınanın koptuğu asıl yer. Bu interaktif film gibi oyunumsu şeyi geliştiren ekip düşmanların saldırabilmesi için bir makine tasarlıyor. Bu aguller ellerindeki makineyle gençleri boğazlarından yakalayıp bir iğneyle kanlarını çekiyorlar. Çözüm olması açısından ekibin bulduğu yöntem bu. Tabi bu fikri de Hasbro'ya sormak zorundalar. Yine Hasbro'ya gidiyorlar ve soruyorlar. Hasbro biz böyle bir şey yapıyoruz, okey misin? Hasbro bunun üzerine diyor ki okey.
Gerçekten de buna okey diyor. Bakıyorlar abi, ısırmak yok, yıldız atmak yok, bıçak yok, bir şey yok. Garip bir alet var sadece. Bu garip alette tekrar edilebilir bir şiddet unsuru olmadığı için evde çocuklar bunu yapamayacağı için okey. Oğlum nasıl olan yani şu psikopat alet okey. <laughs> Ama yani Ninja'nın yıldızı mı sıkıntı yani? Tüm bu şartlar belli olduktan sonra da geliştirici ekip yavaş yavaş oyunu yapmaya başlıyor. Aslında oyun dediğim çekimleri yapmaya başlıyorlar. Tabii bu çekim süreci boyunca bir ton aksaklık da yaşanıyor. Ancak tüm bu tartışmaların üzerine, tüm bu aksaklıkların üzerine bir mevzu çıkıyor ki oyunun en büyük sıkıntı yaşadığı mevzu da o oluyor zaten. Çünkü bu oyunu planlayan şirket olan Hasbro oyun sektöründen çıkmaya karar veriyor. Evet, Night Trap'in geliştirilme aşamasında oyun sektörü ufak çaplı bir krize girdi abi. Hatırlayanlar vardır. O sırada Hasbro'nun yapmak istediği Control Vision'ın maliyeti falan da arttı Hasbro için. Yani öngördüklerinden daha yüksek maliyetli bir şey çıkmaya başladı. O yüzden de Hasbro o dönemde bu işlerden çekilme kararı aldı. Sonuç olarak bunca para harcanan deneysel oyunumuz Night Trap gün yüzü göremeden kenara atılmış oldu. Yani Night Trap efsanesi böyle çıkmadan gitmiş oldu. Bölüm 2. Geri dönüş ve oyuna tepkiler. Night Trap yapıldıktan sonra tabii gün yüzü göremedi. Uzun zaman kenarda bekledi. Oyunu yapan ekip, oynayan oyuncular falan bu işi unuttular derken yıllar yıllar sonra Riley beklemediği bir teklif aldı. Oyun dünyasının önemli firmalarından bir tanesi Night Trap'e talip oldu. Bu dev firmamızın adı ise Sega'ydı. Sega sektörde ciddi işler başarmak isteyen büyük bir firmaydı. Bu Night Trap'i de VHS kasetten CD'ye çevirip Sega CD adlı konsolunda yayınlamak istiyordu. Bunun üzerine anlaşmalar yapıldı ve oyun Sega CD platformu için hazır hale geldi. Artık Night Trap oyuncularla buluşmaya hazırdı. Sega'nın bu oyuna talip olmasının sebebi aslında biraz da böyle ergenlikte kalan erkekleri kendi platformuna çekme çabasıydı. Night Trap biraz o kitle için pazarlanacak bir oyundu yani. Tüm bu reklam curcunası içerisinde Ekim 1992 tarihinde Night Trap en sonunda piyasaya çıktı. Ve müthiş işler yok, hiçbir şey başaramadı. Yani hiç sükse falan yaratamadı oyun. Çünkü Night Trap kötü bir oyundu abi. Bu güvenlik kameraları arasındaki geçişe dayanan oynanış aslına bakarsanız oldukça sıkıcı bir oynanış sunuyordu. Oyunu oynayıp sonunu görmek falan yarım saat kadar vakit alıyordu. Üstelik oyunun yapımına çok büyük bir bütçe ayrılmış olmasına rağmen çekimler geliştiricinin hayal ettiği gibi değildi. Sahneler olması gerekenden daha aydınlıktı ve bazı kostümlerin aşırı ucuz olduğu çok belliydi. Mesela oyundaki düşmanlara makyaj yapmak yerine kafalarına geçirilen çöp poşeti benzeri materyal hemen göze çarpıyor yani. Kısacası oyunu deneyenler memnun kalmamış, oyunu satışlarda öyle aman aman bir etki yapmamıştı. Aslına bakarsanız insanların çıktığından bile haberi olmadan tarihin toz sayfalarına gömülecek bir oyun olacaktı Night Trap. Şimdi normalde bir oyun geliştirici olarak oyununuz beğenmeyebilir, iyi satmayabilir, kötü eleştiriler, bunların hepsi beklenilecek şeylerdir yani. Geliştiriciler bekler bunları. Fakat Night Trap ve geliştiriciler hiç beklemediği yerden bir darbe yedi. Oyun bir anda Amerikan Senatosu'nda gündem oldu. İşte bir oyun geliştiricisi olarak bu durumu beklemezsiniz. Özellikle 90'lı yıllardaysanız. Amerikan Senatosu oyunlarda artan şiddetin çocuklara zarar verebileceğini örneklendirmek için iki adet oyundan bahsediyordu. Bunlardan bir tanesi arcade salonlarında çılgınlar gibi oynanan Mortal Kombat, bir diğeri ise Night Trap.
Mortal Kombat'ın neden burada olduğu aşikar. Birincisi o dönemde görülmemiş bir oranda vahşet içeren bir oyun kendisi. İkincisi de popüler bir oyun. Hemen hemen herkesin adını sanını bildiği bir dövüş oyunu. Peki Night Trap iyi bir oyun bile değil, o niye burada lan? İşte onun burada konuşulmasının, tartışılmasının sebebi ise zamanında Hasbro'nun olur yapın dediği şu fantastik kan emme aleti. Bu acayip aletin çektiği dikkatin üstüne bir de Sega'nın cinsel çağrışımlar içeren reklamlar vermesi Night Trap'i Senato'nun gündemine taşımıştı. Peki Night Trap için burada neler söylendi? Mesela Senatör Lieberman oyunu şu şekilde özetledi. Night Trap'te bir evin içinde maskeli adamlarla tıkılı kalan kızları bu adamların onların boynunu delmek ve kanını emmek için dizayn ettikleri bir kancayla öldürmesinden korumaya çalışıyoruz. Aslında tam bir doğru özet. Cuko yani oyun bu. Hakikaten de bunun üzerine kurulu. Oyunda gerçek aktörler kullanıldığı için gerçekliğin en üst düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca özellikle bu sahnede kadına şiddet bulunmasının yanı sıra cinsel saldırıyı çağrıştıran bazı çirkin görüntüler de var. Ben bu görüntüleri şahsen çok saldırgan buluyorum ve oyunun pazardan kaldırılmasını istiyorum. Tabi sadece bu kadarla kalmadılar yani, böyle verdikçe veriştirdiler. Night Trap ve Mortal Kombat gibi oyunlar sorumlu ailelerin çocuklarına alacağı hediyeler değiller. Bu oyunlar çocuklarımızı korumak istediğimiz şiddeti onlar için çekici hale getiriyor. Bu oyunu yapanlara söyleyeceğim tek bir şey var. Kendinizden utanmalısınız. Bu gerçekten hastalıklı ve iğrenç bir oyun. Bu çocuk istismarı. İşte oyunlarda şiddet konusu ilk kez bu kadar yüksek sesli bir şekilde dile getirildi. Night Trap sağ olsun. Ve tabii Mortal Kombat. Bu iki oyun oyun sektöründe tarihi bir anı ortaya çıkarttı. Peki sonuç ne oldu? Bölüm 3. Sonuç. Aslında bu işin tüm bu olayın iki sonucu oldu. Birincisi, Night Trap bir anda popüler hale geldi. Normalde kimsenin ilgisini çekmeyen bu oyun senatodaki muhabbetlerden sonra gençlerin acayip ilgisini çekti. Yasaklanmalı, şiddet içeriyor, iğrenç gibi muhabbetler dönünce oyunla ilgili herkes bir bakmak istedi yani ne lan bu oyun diye. Hatta oyunun yapımcısı Jim Riley bu durumu Night Trap için hayal edebileceğimiz en iyi satış rakamlarına ulaştık. Oyun dünya çapında duyulmuştu ve satışlar tavan yapmıştı diye özetliyor. Tabi bu durum çok uzun sürmedi yani çünkü oyun 1994 yılında Sega tarafından piyasadan toplatıldı. Neden mi? İşte bu sorunun cevabı da bir sonraki sonuca çıkarıyor bizi. ABD Senatosu'nda Night Trap ve Mortal Kombat gibi oyunların konuşulduğu bu oturum sadece bu oyunların reklamını yapmakla kalmadı tabii yani. Aslında oyun dünyası için kritik bir eşiğin aşılmasına da yardımcı oldu. Senatörler oyun hakkında sert konuşsalar da bir çözüm üretmekten geri durmadılar. Uzunca süren tartışmaların ardından bir karar alındı. İşte bu karar günümüzde de oldukça önemli olan bir sonucu doğurdu. Videoyu buraya kadar izlerken şu soruyu düşündünüz mü? Mesela bu oyunların yaş sınırı yok muymuş? Sonuçta yaş sınırı var abi, madem şiddet içeriyor bas artı 18'i diye düşünmüş olabilirsiniz. İşte sevgili arkadaşlar, o yıllarda oyunlar için bir yaş sınırlaması yoktu. Zaten tüm problem de buradan ortaya çıkıyordu. İsteyen herkes istediği her şeyi oynayabiliyordu. Fakat Night Trap ve Mortal Kombat'ın ortaya çıkarttığı bu şiddet tartışmalarının sonucunda bugün hala daha görevine devam eden ESRB kurumu ortaya çıktı. Oyunların videolarında, fragmanlarında böyle kutularında göreceğiniz ESRB etiketi oyunların hangi yaşa uygun olduğunu değerlendiren kurumun bir etiketidir. Bu kurum oyuna bakar, bu yaş için uygundur der, etiketi basar, piyasaya sürülmesine artık izin verir. Eğer aşırı sakıncalı bir şey varsa mesela piyasaya çıkmasına uygun bulmayabilir.
Ve tüm oyunu yapan firmalar bu kurumun dediklerine böyle hani bir kural kitabı varmışçasına dikkat ederler. İşte bu bahsettiğim kurumun kurulma sebebi Night Trap'in bu saçma sapan silahına dayanıyor. Tabi bir de Mortal Kombat'ın bu brutal fatality'lerine. Sega da ESRB'nin kurulma kararı verildiğinde Night Trap'i raflardan toplattı, ESRB oyunu değerlendirip artı 17 etiketi basınca tekrar raflara geri koydu. Velhasıl böyle basit ve deneysel bir oyun olarak serüvenine başlayan Night Trap, çalkantılı bu serüvenin ardından bence hak etmediği kadar fazla ilgi gördü. Kült haline geldi. Hatta yıllar yıllar sonra oyunun 25. yıl dönümüne özel yenilenmiş bir sürümü de yayınlandı. Fakat ona artı 17 etiketi basmadılar. 13 yaş üstüne uygundur etiketi verdiler. Belki oyun olarak, tasarım olarak, kalite olarak oyun dünyasını sarsamadı ama çıkardığı olaylar sebebiyle Night Trap bir düzenin kurulmasına yardımcı oldu. Zihniyet olarak da bence bize güzel ders olabilecek bir örnek verdi burada. Yani millet olarak da ders alabileceğimiz bir örnek olabilir bu. Hoşumuza gitmeyen bir şeyleri bunları komple yasaklamak lazım demek yerine bir şekilde o sisteme denetim getirip bu oyunların zararlı yanlarından çocukları koruyabilecek bir yapı kurmak bizim de her alanda ders alabileceğimiz güzel bir örnekleme çıkarmıyor mu ya? Tabii biz hep bu videoda Night Trap'ten bahsettik ama Mortal Kombat tarafı da aslında aynı şekilde bir şaşkınlık var. Yapımcılar böyle şaşırıyor hani yani ne oluyor ya, biz niye bu tartışmaların ortasındayız diye. Çünkü o güne kadar dönmüş bir muhabbet değil. Hani onu ya biz buraya bir kan koyduk ya yarın acaba yasaklanır, öyle bir düşünce yok yani ortada. Öyle bir yani örnek yok ya. Ama Mortal Kombat'ın hikayesi çok bilinen ve popüler bir hikayeyken Night Trap biraz daha arkada kalmış bir hikaye. Gerçi bu Night Trap'in olayı bayağı bir popülerleşti çünkü Netflix'te bir High Score diye bir belgesel var. Orada da bu olaydan bahsediliyor. Tavsiye ederim eğer hani izlemediyseniz onu da seyredebilirsiniz. Hatta bu benim zamanında videosunu yaptığım bir Atari muhabbeti vardı. Bayağı oyun dünyasını felakete sürükleyen muhabbet. Hani o muhabbet hoşunuza gittiyse de o muhabbet de var High Score belgeselin içerisinde. Buradan da öyle bir tavsiye yapmış olayım yani. Bu Night Trap'in hikayesi oldukça enteresan bir hikayedir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.